Sırat Köprüsü üzerinde 7 sual yeri var. 7 tane durak var. Allah'ım buralardan geçebilmeyi nasip müyesser eylesin. Birincisi, ehli sünnet inancına ters düşen, inancının olup olmaması yönünden imandan sorulacaktır diyor. Biz önce ehli sünnet inancına sahip miyiz? Ehli sünnet inancına bir şeyin ters düşüp düşmediğini hiç düşünüyor muyuz, okuyor muyuz, araştırıyor muyuz? Allah Teala'nın kitabını veya hadis-i şerifleri veya bir fıkhi veya bir akaid konularını aldığımız kadar, baktığımız kadar ne kadar bakıyoruz? Elimize telefonu aldığımız kadar hiç bunlara bakıyor muyuz? Nerede kaldı İslam dini? Nerede kaldı oyun, eğlence mi? Biz hep bu tarafa, hep dünya zevkleri. Allah Teala'nın dini, öğrenmemiz gereken, bize farz olan ilimler var. Ehl-i sünnet inancını, akaidini, fıkhını, bunları bizim öğrenmemiz lazım. İlim farz. Eğer bunları yapmazsak Sırat Köprüsü'nde birinci sualden kalırız, Allah korusun. Bizim ne yapıp edip çalışmamız lazım inşallah. Dinin direği nedir? Namazdır, değil mi? Namazdan sorguya çekileceğiz. İlk tekbir almamızdan son selama kadar. İçindeki okuduğumuz sureler, ayetler, tesbihatlar, yanlışımız, eksiğimiz doğru düzgün mü? Bir hocanın önüne dizinin dibine eğilip de ders aldık mı? Hiç bir şeyler öğrenmeye çalıştık mı? Veyahut hiçbir namazlarımızı kaçırmadık değil mi? Namazlarımızı hiç aksatmadık. En güzel şekilde, cemaatli bir şekilde kılmaya çalıştık mı? Ne durumdayız? Bunlar namaz. Üçüncüsü, farz ve adak oruçlarını tutup tutmadığı yönden. Oruçlar. Oruç eksiğimiz var mı? Oruç kazamız var mı? Oruçla ilgili farzları, orucun farzları nelerdir? Orucun sünnetleri, farzları, adapları, müstahapları. Oruç neler orucu bozar, neler orucu bozmaz, neler orucu zedeler. Önce orucu bilmemiz lazım ki sonra hesabını verelim. Öğrenmemiz farz. Tutmamız farz. Allah'ım bizlere yardımlar ihsan eylesin. Dinen zengin olup ömründe bir kez Arabistan'a yani Kabe'ye gidip hac vazifesini yerine getirmek. Zengin olduk da paralarımızı nereye harcadık? Evdeki koltukları, evdeki masaları, evdeki perdeleri mi sürekli değiştirdik? Üzerinden biraz zaman geçti diye telefonumuzu mu yeniledik? Yenisi çıktı diye onu mu aldık? Sürekli evin içini mi yaptırdık? Sürekli bir arabayı mı yükseltme derdindeyiz? Sürekli bir tatil yerlerinin hayalini mi kuruyoruz?
Bu sene iznim var, nereye gidelim mi? Ya şu arabayı gördüm, bizimkini şöyle şöyle borç mu alalım, şöyle şöyle kredimi çekelim. Allah muhafaza etsin hepsinden. Sürekli dünyamızdaki yaşantımızı mı güzelleştirmeye çalışıyoruz? Daha üst seviyelere çıkarmaya çalışıyoruz? Yoksa zenginiz, zengin olmuşuz. Bizim hac vazifemiz var. O bize şu an farz oldu. Bir sonraki gelen ne? Dinen zengin olup aynı, malının 40'ta birinin verip vermediği yönünden zekatın. Önce hac geldi, sonra zekat geldi. Yani bizim zengin olduğumuzdaki harcadığımız paralar nereye gidiyor? Zekatı veriyor muyuz? Hacca, hac vazifesini yerine getirmek için biz buna niyetleniyor muyuz? Niyetlenmiyorsak 1000 senesi iniş, 1000 senesi yokuş, 1000 senesi düzlük olan bir sırat köprüsünde, bir durakta, sadece bir durakta bize sorulan suallerden cevap veremezsek eğer 1000 sene bir kişi azap görecektir diyor. 1000 sene. Biz 36 derece sıcağın altında güneşin bize gelmesinden dayanamayıp gölgeye kaçan insanlarız biz. Biz fazla sıcağa dayanamayız. Biz azaba dayanamayız. Biz Allah'ın azabına dayanamayız. Altıncısı kul hakkından. Kul haklarımız ne durumda? Kul haklarına ne kadar dikkat ediyoruz? Bir gün bir sohbette şöyle bir şey geçti. Molla Mahmut hocamız şöyle bir şey demişti. Bir insan mahşerde karşınıza gelecek. Diyecek ki Allah-u Teala'ya karşı, Ya Rabbi, ben bir gün bir yerden geçerken bu kulun bana sert baktı. Böyle kaşları çatık sert bir şekilde bana baktı. Benim de kalbim incindi, kalbim kırıldı. Ondan dolayı hakkımı istiyorum ya Rabbi diyecek. Bu kadar ince. Siz Hızır Efendi'nin sözü daha yeni gördüm. Arabayla bir yerde duruyorsunuz. Birine selam verdiniz, arkanızda araba var. Ne yapıyorsun, iyi misin? İyi sen de ben, iyi ben de falan, şudur budur falan filan. Arkada araba duruyor. Arabayı öyle bir yere çektim ki oradaki senden sonraki adam oradan çıkamayacak. Senden sonraki adam seni beklemek zorunda. Bunların hepsinin hesabını vereceksiniz diyor. O kadar ince yani. Sen bir adama selam verdin, konuştun. O araba, sen 5 saniye konuştun. 5 saniyede bu araba ne yaktı? 0,0000.8 litre. 1 litre değil. Herhalde nerede 1 litre yakar mı? 000.2 yaktı ya 5 saniyede. Onun hesabını mahşerde bu adam alacak senden diyor. Ne kadar sevabımız var da biz bu kadar rahat davranıyoruz kul hakkı konularında. Bu kadar ince yani, bu kadar ince. Bir insanı kırmak, etmek falan oraları o kadar zaten onlar ayrı.
Onlar zaten ayrı. Bizden kendi eşimize nasıl davranıyoruz? Çocuğumuza nasıl davranıyoruz? O komşumuza nasıl davranıyoruz? Anne babalarımıza, ailemize, akrabalarımıza nasıl davranıyoruz? İşimiz gerçekten zor. Çok dikkatli olmamız lazım. Sevaplarımız az ve gün geçtikçe bizim de kum saatimiz doluyor. O durduğu zaman tabiri caizse emaneti almaya gelecek Hazreti Aleyhisselam. Rabbim bizlere yardımlar eylesin. Son olarak 7. durakta Sırat Köprüsü'nde gusülden, istincadan ve abdestten, bunların yerine getirilip getirilmediğinden sorulacaktır denmiş. Peki istinca ne demek? İstinca pislikten temizlenmek. Abdest bozduktan sonra, yani tuvalet yaptıktan sonra abdest almadan evvel kan, sidik, meni gibi şeylerin çıktıkları yeri temizlemek. Buraların düzgün şekilde temizlenmesi lazım. Tekrardan akıntı gelmemesi lazım. O yüzden istibra yapması lazım. Bu sızıntıyı gidermek lazım. Bu sızıntıyı gidermeden orayı temizledin, sızıntıyı gidermedin. Öksürme, gezinme, bir şekilde bir o pislik tekrardan geldi, haberin yok. Gittin abdestini aldın, sıkıntı yok. Rüküye bir eğildin namazda, ucundan bir damla kan, sidik, meni her neyse bir şey geldi. Sonra olmadı. Meni çıktı. Çıktıktan sonra sen bir müddet uyumadın veya küçük tuvaletini yani sidik yapmadın, işemedin yani. Oradan o kanal kapanmadı. Ne oldu bu sefer? Sen direkt girdin gusüle. Gusülden bir çıktın, baktın çamaşırında bir beyazlık var. Ya da hiç bakmadın bile, ben gusül aldım kafasındasın. Bir damla meni gelmiş, haberin yok çünkü sen tuvaletini yapmadın. Ne oldu bu sefer? Olmadı. Olmayınca sen gusül aldın, namaz kılıyorsun değil mi? Bunların hiçbiri olmadı. Bu kadar ince. Gusül abdesti almak, abdesti almak, istinca, bunların tam anlamıyla yerine getirilip getirilmediğinden sorguya çekileceğiz. Bunları en güzel şekilde yapanlardan olmamız gerekmektedir. Rabbim bunları en güzel şekilde, bu 7 tane sorgu suale en güzel şekilde, doğru bir şekilde, elbet ki zaten yalan söyleme şansı asla yok. Asla yok. Dünyadaki gibi bir şey değil. Abdesti tam aldım ben değil. Gusülü hallettim. Onun gerisi var ama. Tuvalete girdim, tamam ben temizledim.
Gibi. Sızıntıyı giderdim mi? Gerisi var ama. Namazı kıldım. Öyle değil. Namazı kıldık ama nasıl namaz kıldık? Yani okuyacağımız sureler, tesbihatlar, bunların nerelerinde eksik var mı, yanlış var mı? Her yeri kontrolden geçiyor. O yüzden biz en güzel şekilde hakkıyla ibadet etmeyi, çünkü bu bize farz, öğrenmek ilim farz, bunları öğrenmemiz gerekiyor önce. Öğrendikten sonra da amel etmemiz gerekiyor. Biz direkt amele yönelmişiz, öğrenme yok. Yani babadan gördüğünü yapıyor insan. Etraftan gördüğünü, bir kitap açmıyoruz. Bir sohbet dinlemiyoruz. Rabbim inşallah bunları bugünden niyet edelim. Bugünden, şu andan itibaren niyet edelim. Ben okuyacağım, çalışacağım. Bir hocanın dizinin dibinde eğitim alacağım. Yani akşam namazına gideceğim. Akşam yatsı aralarında bir hocadan rica edeceğim. Hocam ben burada bunu nasıl yapacağım? Abdestim doğru mudur sizce? Abdestten önce ne yapmam gerekiyor? Tuvaleti yaptıktan sonra bu istinca, istibra konuları nasıl? Hangi kitaptan nasıl çalışayım? Nasıl gusülümü tam olarak almam lazım? Gusülde vesvese geliyor. Kuru kaldığım gibi oluyor. 2 saat sudan çıkamıyorum. Çözüm nedir? Neler yapmam gerekiyor? Namazdır, hacdır, zekattır. Bunlar bana sizce farz olmuş mudur? Ben böyle böyle şeyler yaptım ama kefaret olarak bir şey gerekir mi? Kul haklarıyla ilgili neyi nasıl yapmamız lazım? Gibi imandan, ehli sünnet inancı, itikadı nedir? Bana anlatın hocam. Bak sorgu sual var. Sorulacak sorular belli. Bizim bunlara çalışmamız lazım. Rabbim bizleri en güzel şekilde Allah Teala'ya kulluk vazifesini getiren kullardan eylesin. Rabbim bizlere lütfu keremiyle bunları en güzel şekilde öğrenebilmeyi nasip-i müyesser eylesin ve öğrendiklerimize de amel edebilmeyi Rabbim bizlere aynı şekilde nasip-i müyesser eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.